Bir do'dan diğer do'ya kullandığımız beyaz tuşları bize gösteren notaları çeşitli ritimlerle yazdım. Bu videoda susun ne olduğunu öğreneceğiz ama önce bir elimizde ne olduğuna bakalım. Farklı ritimler görüyorum. 4 tane dörtlükle başlamışız. Ondan sonra küçük bir ürün yerleştirme 2 sekizliği görüyorum. Sonra bir dörtlük daha ve sonra bir ikilik nota. Fark ettiyseniz buradaki si ve do notalarının sapları aşağıya bakıyor. Bu müzikte kullandığımız bir, alışık olduğumuz bir yöntem. Üçüncü çizgi ve üstünde yazdığımız notaları sapları aşağıya bakacak şekilde yazdığımız zaman okuması daha kolay oluyor. Çünkü bunlar yukarı gittiği zaman okumak o kadar kolay olmuyor. Böyle bir alışkanlığımız var. Bunları aşağıya yazıyoruz. Notanın değerine herhangi bir ekleme ya da çıkarma yapmış olmuyor. Yalnızca sapın yönü değişmiş oluyor. O zaman bunu çalalım. Sağ tarafta metronomu, onun altında piyano klavyesini görüyorsunuz. Bu sefer tekrar çizgiler ve tuşları hizaladım. 4 vuruş kendime alarak çalıyorum. 4 ve do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bu 4 dörtlük iki ölçüyü seslendirmiş olduk. Şimdi yapmak istediğim şu. Buradaki notaları boşluklara çevirmeye çalışacağım. Bunu yaparken elde etmek istediğim etki şöyle bir etki. Bu notayı sildiğimizi hayal edelim. Bu notayı sildiğimiz zaman bir boşluk oluşuyor ama bu boşluk güzel bir boşluk değil. Çünkü burada ne olup bittiğini birbirimize söyleyeceğimiz bir dil daha keşfetmedik. Bunu bu haliyle kesinlikle bırakamayız. Çünkü böyle bıraktığımız zaman bu ölçüde, şu birinci ölçüde 4 dörtlük değil 3 tane dörtlük yazmış olduk. Buraya bir şey yazmadığımız zaman burası tanımsız kalıyor ve tanımsız kaldığı zaman ölçünün türü değişiyor. Bunu kesinlikle yapmak istemiyoruz. Bundan kaçınmak için müzisyenlerin kullandığı bir yöntem, buraya bir sus yazacağız. Ama bunu bu şekilde yazmıyoruz. Bunu şöyle yazıyoruz. Hafifçe eğik bir Z harfi ve hemen altında bir C harfi. Bunu yazdığımız zaman bu bize bir dörtlük kadar susmamız gerektiğini söylüyor. Yani bir dörtlük değeri kadar bir sessizlik yaratmamız lazım. O zaman hemen bunu yapmaya çalışalım. Ben önce denemeniz için size boş bir 8 vuruş veriyorum. Ve do. Bakalım aynı şeyi mi düşünmüşüz? Şimdi ben de başlayacağım. 4 vuruş kendime alıyorum. Ve do, re, mi, sol, la, si, do. Bıraktım.
Burada sus yazdığımız için oraya bir sessizlik yerleştirdik. Peki, şimdi buraya bu sessizliği koymamış olsaydık, başka bir yere koymuş olsaydık ne olurdu? Bu susu tekrar buradan kaldırıyorum. Burada ne vardı? Do, re, mi, fa olması lazım. Buraya tekrar fa'yı yazalım. Buraya tekrar fa'yı yazalım. Ve başka bir notayı susa çevirmeye çalışalım. Mesela şuradaki ikiliyi susa çevirmek istiyorum. Parçanın son notası olan ikiliyi susa çevirmek istiyorum. Bunu susa çevirmek için bunu silelim. Şimdi ne oldu? Hoşumuza gitmeyen tekrar aynı durumla karşılaştık. Bu hoşumuza gitmeyen durumu şöyle göstermiştik. Bu ölçüde kaç dörtlük var? 4 dörtlük olması lazım ama ben 2 tane görüyorum. Bakın burada bir tane var. Burada bir tane daha var. 3 ile 4 az önce sildik. O yüzden şu anda 2 dörtlük oldu. Bu güzel değil. Bunun biz 4 dörtlük olmasını istiyoruz. 4 dörtlük olması için buraya 2 tane daha dörtlük eklememiz lazım. Bunu yapmanın bir yolu şu. Elbette 2 tane dörtlük sus yazabiliriz. Hatta hemen bu haliyle çalalım. Bakalım elimizde ne var? Hemen bu haliyle çalalım. Sonra da bunu yapmanın daha güzel bir yolunu keşfedelim. Do, re, mi, fa, sol, la, si. O duyduğunuz iki boş metronom tıkı, az kalsın do'ya basıyordum hatta, içimde o kadar yer etmiş. Bu iki metronom tıkı buradaki suslarla gösteriliyordu. Buradaki boşluğu ben de içimde hissettim. Şimdi bunları kaldırıp bunun yerine o iki vuruşluk susu yazmanın başka bir yolunu bulalım. Bunu yaparken kullandığımız işaret şu. Üçüncü çizginin üstüne ve aradaki boşluğun yarısını kaplayacak şekilde bir dikdörtgen çiziyoruz. Üçüncü çizginin üstüne aradaki boşluğun yarısını, hatta şuradaki boşlukları da kapatalım. Aradaki boşluğun yarısını kaplayacak şekilde bir dikdörtgen çiziyoruz. Bunu yaptığımız zaman bu bize bir ikilik sus vermiş oluyor. Bunu şöyle göstereceğim. Buraya dikdörtgen çizerseniz başka bir sembolle karışma riski var. O yüzden altına da çizgiyi çekiyorum. Bunu birazdan anlayacağız. Bunu birazdan anlayacağız. Hatta çizgiyi ona da yapıştıralım. Bu bize ikilik sus verecek. Bir ikilik nota. Bunun değerinde sus. İkilik nota duracağız. İkilik nota sus yapacağız. Şimdi başka bir şeyi de susa çevirmeye çalışalım. İkilikleri susa çevirdik. Dörtlükleri susa çevirdik. Şimdi de bir sekizliği susa çevirelim. İkilik notayı tekrar yerine geri yazıyorum. Az önce ortadan kaldırdığımız neredeydi? Sol, la, si, do olması lazım. Şöyle yazalım.
Şimdi buradaki iki tane sekizlikten bir tanesini susa çevirmeye çalışalım. Hangisini çevirsek? Solü susa çevirmek istiyorum. Bu solü sildiğim zaman ama eğer la'nın sapını onarmazsam bu bana ufak bir sorun çıkartacak. Çünkü şu anda sekizlik olduğunu bilmiyoruz. Sekizlikle tanıştığımız videoda demiştik ki notayı sildiğimiz zaman tek başına kalan sekizlikleri şu şekilde gösteriyorduk. Sapın ucuna bir kıvrım koyuyoruz. Şimdi sol yazmak istemiyoruz. Sol yazmak istemediğimiz için ufak bir sorunla karşılaştık. Bu ölçü dört dörtlük değil. Dört dörtlük olması lazım çünkü burada dört dörtlük yazmıştık. Ölçünün dört dörtlük olmasını istiyoruz. Burada iki tane dörtlük var. Burada bir tane var. Burada bir yarım dörtlük var. Diğer yarısını az önce sildik. O yüzden ölçü şu anda eksik. Bu eksiği nasıl tamamlayacağız? Bu eksiği şuraya bir sekizlik sus yazarak tamamlayacağız. Biliyorum çok fazla yeni sembol ama bu yeni sembolleri tıpkı notaların değerlerini öğrendiğimiz gibi yan yana yazarak bir tablo halinde birazdan karşılaştıracağız. O zaman buraya bu yeni sembolü de ekliyorum. Bu da bize sekizlik sekizlik susu verecek. Yani sekizlik değerde susacağız. Bir vuruşun yarısı kadar susacağız dört dörtlük ölçümüzde. Hemen çalıyorum. 4 vuruş kendime aldım. 3, 4. Do, re, mi, fa, la, si, do. Oradaki boşluğu göstermek için ufak bir nefes aldım. Bunu yaparken bence bu susu hissetmenin güzel bir yolu. Şimdi öğrendiğimiz ritimler ve buradaki sus ritimlerini karşılaştırmak için aşağıya ufak bir tablo yapmak istiyorum. Buna sekizlikle başlayalım. En son öğrendiğimiz. Sekizliğin sus görüntüsü ufak bir nokta, ondan sonra ufak bir kıvrım ve bize Y harfini anımsatacak aşağı doğru bir çizgi. Bunu yazdığımız zaman sekizlik susu elde etmiş oluyoruz. Bir sonraki nota değerine geçelim. Bir sonraki nota değeri onun bir üstündeki dörtlüktü. Dörtlük susu kırmızıyla göstermişim o zaman. Burada da kırmızı kullanayım. Dörtlük susu bir yan yatmış bir Z harfi ve altındaki yuvarlak gibi göstermiştik. Şöyle. Sonra ikilik sus gelmişti. İkilik susu şöyle göstermiştik. İkilik susu üçüncü çizginin üstündeki bir dikdörtgen olarak göstermiştik. Burası bu arada, bu bizim üçüncü çizgimiz. Üçüncü çizgi. Geriye kullanmadığımız tek nota değeri kalıyor. Bunu da birlik sus olarak yazacağız. Birlik sus. Önce bir birlik sus buraya yazalım. Burada bir birlik sus yaratalım. Bunu yapmak için şuradaki sekizlik sustan bir kurtulayım. Bunun yerine az önce sildiğimiz o ilk sekizliği yazalım. Burada galiba en başta sol vardı. İki sekizlik yan yana, aslında saplarını birleştirebiliriz ama böyle de kalabilirler.
Sol, la, si, do diye kalmıştı. Şimdi ben buradaki ilk 4 vuruşu yok etmek istiyorum. Buradaki ilk 4 vuruşu bir susla göstermek istiyorum. Buradaki notaları çalmak istemiyorum. O zaman buradaki 4 vuruşun yerine, buraya dikkat çünkü ikilik susa çok benziyor. Hatta çok karıştırılır ama şimdi göstereceğim nerede olduğunu. Tekrar 3. ve 4. çizginin arasına dönüyoruz ve bu sefer dikdörtgeni 4. çizgiye altından yanaştırıyoruz. Evet, yine 3. ve 4. çizginin arasında ama hatırlarsanız ikilik susumuzu 3. çizginin üstüne yazmıştık şu şekilde. Birlik susu da 4. çizginin hemen altına yerleştiriyoruz. O zaman bunu da yapalım. O zaman bunu da yazalım. Şuraya 4. çizgiyi çiziyorum. Karışmasın. Bu 3. çizgi değil. Bir alttaki örnekte olduğu gibi bu 4. çizgi. 4. çizgi ve buraya 4. çizginin altına bir dikdörtgen yerleştiriyorum. Bunu yerleştirdiğim zaman bu bana bir 4 vuruşluk sus veriyor. Yani bir birlik sus veriyor. O zaman şimdi bunu seslendirelim. Hatta şuraya da yazayım. Bu bana 4. çizginin altındaki birlik susu verecek. O zaman şimdi bunu da seslendirelim. Başlayacağımız yeri birlikte karar vermemiz lazım. Çünkü boşlukla başlayacağız, susla başlayacağız. O zaman şöyle yapalım. Ben 4 vuruş alıyorum ve şimdi başlayacağım. İlk 4 vuruşu olduğu gibi boş bıraktım. Çünkü burada bir birlik susumuz vardı. Böylece çeşitli sus değerlerini görmüş olduk. Bir sonraki bölüme geçmeden önce ufak bir ekleme daha yapalım. 8'lik ve 16'lığın yazılışı birbirine çok yakındı hatırlıyorsanız. 8'lik ve 16'lığı birbirine yakın yazıyorduk. 8'liği yazarken bir çizgi vardı, 16'lıkta da iki çizgi vardı. Dolayısıyla susunu yazarken de yine iki tane noktadan çıkan bu iki çizgiyi göstererek susunu yazıyoruz. Gördüğünüz gibi 8'lik buna dönüşürken 16'lık da böyle sus olarak gösteriliyor. Bir sonraki bölümde de natürelin ne olduğunu keşfedeceğiz.